İyi günler arkadaşlar. Bu videoda YDS kelimeye devam ediyoruz. İlk kelimemiz esposar, kelepçelemek. Kelepçe ne oluyor? Las esposas da kelepçe oluyor. La esposa hanım demek. Amputar kesmek, özellikle organ kesimi için kullanılır. Sınavda çıksa direkt eleyebilir. Mesela bir Allah korusun bir parmak kesiminden filan bahseder. Şıklara cortar'ı koyar. Herkes gider onu işaretler. Ama amputar olması gerekiyor. Apoderar ele geçirmek. Mutilar sakatlamak. Yani direkt Türkçedeki sakatlamak anlamına geliyor. Sakatlamak. Ama şöyle bir şey var. Bu tüm canlılar için kullanılabiliyor. Yani Türkçe'de hayvanlar için kullanılıyor mesela. Kedi bacağını sakatladığı gibi insanlar için kullanılıyor. Ama İspanyolca'da mesela ağaç da sakatlanabiliyor. Yani bu fiil için kullanılıyor. Başka fiiller de var da bu fiil tüm canlılar için hemen hemen kullanılıyor. Jocoso şakacı. Transformar dönüştürmek, değiştirmek. La transformación dönüşüm. Extraditar bunu daha önce vermiştim. Gözümden kaçmış, yanlış vermişim. İade etmek. Ama sadece suçlular için kullanılıyor. Suçlu birisini iade etmek için kullanılıyor. Bunu yanlış vermişim. Videoları kontrol ederken gözüme çarptı. Inocuo zararsız. La comida es inocua. Yemek zararsızdır. Yani mesela ormanda bitki topladım. Arkadaşım diyor ki bu yemek diyor zararsızdır diyor. Yiyebilirsin diyor. Inocuo zararsız. Establecer kurmak. La rabia öfke ve kuduz anlamına geliyor. Yani una persona rabiosa hem öfkeli bir insan anlamına gelebiliyor hem de kuduza yakalanmış bir insan anlamına gelebiliyor. Hastalık yani la rabia. Hem öfke hem kuduz. Albergar barındırmak, el albergue barınak. Efimera geçici. La vida es efimera. Hayat geçicidir. Embair kandırmak. Yani olmayan bir şeyi göstermek gibi. Yani mesela adam kaslı değil ama Photoshop'ta kendine kas yapıyor, onu paylaşıyor. Olmayan bir şey olmuş gibi gösteriyor. Yani direkt kandırmak yazdım. Embair engañar gibi kandırmak. Çekimi pek bilinmiyor. Embaigo, embaes, embae diye gidiyor. Şu ilk çekimi pek bilinmiyor. Declarar ifade etmek, ilan etmek. Tengo que declarar mi amor, aşkımı ilan etmek zorundayım. La declaración del testigo, görgü tanığının ifadesi.
Repeler püskürtmek çok güzel kullanılıyor. Mesela tenemos que repeler a los invasores. İşgalcileri püskürtmek zorundayız. İlaç da gibi kullanılır. Başka nasıl kullanılır? Mesela ejderha ateş püskürtebilir. Mesela ilaç püskürtmek, sprey püskürtmek hep bu fiil kullanılır. Materno anne tarafından anlamına geliyor. Mi abuela materna anne tarafından dedem anlamına geliyor. Asıl önemli yeri ana dil deriz ya. İspanyollarda el idioma materna derler. Ana dil. Sorulara bakalım şimdi. Yani bu tarz sorular çok fazla hoşuma gidiyor. Çok fazla puan kazandırdığını düşünüyorum. En 1492 İspanyolcasını okuyacağım. Mil bir mil anlamına geliyor. Cuatrocientos 400 400 noventa y dos 92. Yani bu tarih anlamına geliyor. Mil cuatrocientos noventa y dos 1492. Los Reyes Católicos Katolikler nokta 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 kadar okuyacağım şuraya kadar. A salir de España a 250 bin Yahudi Judíos Yahudi demek. Yani dos cientos cincuenta mil Yahudi bir şey yapmış. Ne yapmış olabilir? Şıklara bakalım. Yani İspanya'dan 250 bin Yahudi bir şey olmuş. Zaten tarihin hepsi anlaşılıyor da ne olmuş olabilir? Yani bu kadar Yahudi. Devamlı okuyunca anlaşılıyor zaten. Ama okumadan da anlaşılıyor. Yani basit fiiller entrar, tener, ir, obligar, salir gibi şeyler basit. Ne olmuş olabilir? Çıkmaya zorlanmış olabilir. Cevabımız D şıkkı. Yani çıkmaya zorlanmıştır. Zaten devamını okuyunca El Sultan Bayazeto dos yani Sultan Beyazıt diyor. Abrió los brazos kollarını açtı diyor. 250 bin Yahudi'ye Osmanlı hükümdarı kollarını açtıysa 250 bin Yahudi çıkmaya zorlanmıştır. İlki D şıkkı. Devam edelim. Abrió los brazos a la mayor parte de esta población. Yani bu nüfusun büyük bir kısmına kollarını açtı diyor. Que luego sonra diyor. En Türkiye. 250 bin Yahudi Türkiye'ye gelmiş. Ne olmuş olabilir sonra Osmanlı döneminde? Yani şöyle bir düşününce se establece kuruldu. İşgal edildi, gitti. Yani şöyle düşününce bir kurmak fiili establecer, medeniyet kurmak, bir şey kurmak. Yani bir şey kuruluyorlar. Türk ülkemize geliyorlar, kuruluyorlar. Yani bu establecer fiili. Zaten diğerleri basit. Cambiar, abrir, ir, bir yani işgal ettiler mi etmediler. Tarih de bilgisi hafif lazım. Mesela ir gitmek fiili, abrir açmak fiili, cambiar değiştirmek fiili. Ya basit fiiller zaten, çok da zor değil. 22 A şıkkı. Devam edelim. En Türkiye. Los Sefardíes yani Yahudiler pudieron. Devam edelim. Sus nokta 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 sus tradiciones religiosas, yani diyor ki Yahudiler diyor dini geleneklerini, yani geleneklerini ve dinlerini, herhalde virgül yanlış koymuşum. E siguieron hablando el idioma materno. Diyor ki Yahudiler geleneklerini, dinlerini devam ettirdiler diyor. Ve yani devam ettirdiler demiyor, şunu biz dolduracağız. Geleneklerini, dinlerini bir şey yaptırdılar diyor. Ve ana dillerini konuşmaya devam ettiler diyor. Hangisini diyebiliriz? Şöyle koyunca, deneyince zaten şıklar basit. Calcular hesaplamak, düşünmek anlamında. Proteger korumak, sentir hissetmek, sacar çıkarmak, empezar başlamak. Şıklar burada. Basit zaten, şıklar basit. Proteger'e bakalım. Yahudiler geleneklerini, dinlerini korudular ve ana dili konuşmaya devam ettiler. Devam edelim. Bu da bitti. Así el español de la Edad Media que, işte bu İspanyol diyor. İspanyol diyor. Şu Edad Media Orta Çağ. Orta Çağ'dan anlamına geliyor. Şu 24 boşluk ama devamını okumamız gerekiyor. Şunu şöyle yapıyorum. Durante siglos. Yıllar boyunca Orta Çağ'da ne yapmış olabilirler? Yani İspanyolcayı tekrar koyuyorum. El Español de la Edad Media. Yani Orta Çağ'da İspanyolcayı durante siglos yıllar boyunca ne yapmış olabilirler? Basit şıklara koyuyorum. Cevap usar. Kullanmış olabilirler. Cevabımız C şıkkı. Son şıkka bakalım şimdi. Durante siglos. Yüzyıllar boyunca İspanyolcayı kullandılar. Fue transformándose dönüştü. Y mezclándose karıştı. Con las palabras turcas, hebreas y del francés. Diyor ki bu dil diyor başka dillerle dönüştü diyor. Başka dillerle karıştı diyor. Pero hoy en día, ama bugünlerde para este idioma, bu dil için ne diyebiliriz? Nokta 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 hangisi olabilir? Yani zaten peligro görünce corre. Corre peligro. Zaten A gözünüze çarpsın direkt. Direkt de koyuyorum corre. Corre el peligro de perderse. Yani diyor ki bu dil diyor kaybolma tehlikesinde diyor. Kaybolma tehlikesinde diyor. Cevabımız A şıkkı.
Tekrar edeyim. Bu metni hiç okumasaydınız bile yani bunu görünce direkt correr yapıştırın. Çünkü correr el peligro çok fazla kullanılır. Bugünkü dersim bu kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın.